Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 19-25 Şubat haftası Boğa burcunu yorumlayacağım. Bakalım Boğa burçlarını bu hafta neler bekliyormuş. Ters geldi. Şöyle koyacağım. Kafanız karışmasın. Şunu şöyle yapalım da kısıtlama yemeyelim. Duygu kartı çekeceğim. Niye bu kadar dağınığım ben bu hafta? Elim kolum birbirine giriyor. Bu da his kartı. Haydi başlayalım. Sevgili boğalar, keskin karar vermek zorunda kaldığınız bir haftadasınız. Yani hani derler ya herro ya merro. Bu hafta kafanızda kalan, soru işareti şeklinde kalan her şeyi çözümlemek zorunda olduğunuz bir haftadasınız. Bakın çözümlemeniz gerekiyor demiyorum. Bunu bir şekilde çözümlemek zorundasınız. Artık yani bu böyle gitmez. Bu ilişkiniz de olabilir, askıda kalmış bir flört olayı da olabilir. Yani artık bir şekilde neticelendirmeniz gerekiyor bunu. Yani ya devam edeceksiniz ya tamam diyeceksiniz. Bu şekilde yani, çünkü siz hayatınıza devam edemiyorsunuz. Ben bunu görüyorum. Bu aklınızdaki sorulardan dolayı ne işe güce odaklanabiliyorsunuz, ne hayatınıza odaklanabiliyorsunuz. Ya sürekli bir ikilemdesiniz yani. Ve bu ay kartı uyarı kartıdır aynı zamanda. Hani bu ikilemler bu şekilde daha devam ederse psikolojiniz bozulabilir anlamına gelir. Onu söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey söylüyor. Uyarı kartı anlamında söylüyorum. Kişisel bakımınızı, kişisel zevklerinizi ihmal etmemeye çalışın arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir hanımefendiyseniz mesela kendinize daha fazla özen gösterin ya da bir beyefendiyseniz mesela işinize gücünüze daha fazla odaklanın. Yani şuradaki şu kafa karışıklığı var ya, elinizi kolunuzu bağlıyor. Ne yapacaksanız içinizden gelmiyor. Hani ya şunu şuradan alıp şuraya koyma, hani derler ya, şunu şuradan alıp şuraya koyasım yok. Ha, birazcık o durumdasınız yani ve bu da tamamen zihninizin dolu olmasından kaynaklı. Zihninizi bu hafta mutlaka ve mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Yani olacaksa olsun, olmayacaksa da olmasın moduna girmeniz gerekiyor. O yüzden bu konuda konuşmanız gereken insanlar varsa, yani bir şeyleri netleştirebileceğiniz, gerçekten konuşarak çözebileceğiniz insanlar varsa konuşup çözmenizi öneriyorum mutlaka. Ve bunu yaparken de bana kalırsa çok yumuşak bir enerjide olmayın. Yani pasif bir enerjide olmayın. Birazcık sert yüzünüzü insanlara göstermenizi hani tavsiye ediyorum. Çünkü böyle çok yumuşak davranınca, ona böyle sempatik gidince sanki bir tık havalara giren bir tip var karşınızda. İyi, özellikle ilişki hayatınızdan bahsediyorum. O yüzden birazcık daha sert yönünüzü ona gösterip, kararlı yönünüzü gösterip hani bir şeyleri sonuçlandırmanız gerekiyor.
Bu son karttı bu arada, alta koydum ama. Hafta ortasına doğru kalabalık gündemleriniz olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Siz bu gündemlere de odaklanamıyorsunuz. Yani gideceğiniz hafta sonuna doğru düğün olabilir, nişan olabilir. Yani bir katılacağınız bir etkinlik olabilir. Onu söyleyeyim. Ama hani bu etkinlikten de zevk almıyorsunuz siz. Yani bu şu an böyle bir etkinliğin planı varsa bile, atıyorum arkadaşlarınızla plan yapmışsınızdır. Ama bu şu an sizi heyecanlandırmıyor bile. Kafa o kadar dolu ki çünkü hiçbir şeye karşı heyecan duymuyorsunuz. Dediğim gibi hafta başında bu sorunu çözerseniz şu hafta sonuna doğru gireceğiniz ortamlardan da daha çok zevk alırsınız. Ve daha çok ortamın tadını çıkarırsınız. Hafta sonunda ise size şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç planınızda olmayan, böyle aklınıza bile gelmeyecek bir insanın, nasıl söyleyeyim? Bir insan kalbinizi yaralayabilir. Yani umulmadık bir tartışma yaşayabilirsiniz. Üçüncü kişilerden kaynaklı. Sizin dışınızda gelişen bir olay bu arada. Yani atıyorum sevgiliniz vardır mesela. Onun arkadaşıyla ilgili, onun annesiyle, babasıyla ilgili ya da evlisinizdir. Görümceniz vardır, kayınvalideniz vardır. Onlardan dolayı bir problem yaşama olasılığınız var. Hafta sonu çok dikkatli olun derim. Bir tık kalp kırıklığınız olabilir eğer dikkatli davranmazsanız. Duygu kartınızda yılan gelmiş. Bak işte diyorum ya, hafta sonuna doğru aranıza, ilişkinizde, özellikle ilişkisi olanlardan bahsediyorum, flörtü olanlardan bahsediyorum. Aranıza böyle sinsi insanlar girebilir. Yani aranızı bozmak için olabilir. Ya da hani bunu amaçlamasa bile söylediği şeylerle böyle çomak sokan bir insan olabilir hayatınızda. Ona dikkat etmenizi öneriyorum. Özellikle hafta sonu. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size dermiş ki senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum dermiş. Wow, güzelmiş. Sevgili boğalar, aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.